Evet.
Bakara 34'te iblis büyüklük tasladığı için mi kafirlerden oldu yoksa secde etmedi diye mi? Yoksa her ikisi mi? Her ikisi ise namaz kılmayana kafir diyebilir miyiz?
Tamam işte bak bu güzel soru. Bu güzel soru. Şimdi bir günahkarlık vardır, bir de kafirlik vardır. Kafir ne yapar? Örter. Neyi? Ayeti örter değil mi? Allah'ın ayeti. Örter. Yani çiftçi nasıl tohumu atıp örtüyorsa o da Allah'ın ayetini örter. Mesela Allah orada ne dedi? İblise ve meleklere üscudu li Adem'e dedi değil mi? Adem'e secde edin dedi. Secde etmedi. Secde etmemesiyle kafir olmadı. Secde etmemesi onu günahkar yapar da kafir yapmaz. O zaman Allahü Teala ondan savunmasını istedi. O da Araf suresinde Cenab-ı Hak bildiriyor. Araf suresinin 2. sayfanın başındaki ayet. Dedi ki ya iblis ma mena'ake alla tescude izâ emartuk. Sana emrettiğimde secde etmene engel olan ne oldu? Bak orada sen emretmedin demiyor. Emri görmezlikten geliyor. Bak Allah diyor ki sana emrettim. Niye secde etmedin diyor. O da diyor ki ene hayrun min. Emri görmezlikten geliyor. Ben ondan hayırlıyım diyor. Halakteni min narin ve halaktuhu min tin. Beni ateşten onu çamurdan yarattı. Yani sanki Allah emretmemiş de olay Allah'ın emriyle alakalı değil de Adem'le kendi arasında bir işmiş gibi. Sanki Adem'e karşı büyükleniyormuş gibi gösteriyor. Halbuki oradaki esas mesele Allah'ın emrini görmezlikten geliyor. Ondan dolayı Bakara suresinde Allahü Teala 32. ayet mi? Eba vestekbara ve kâne minel kâfirin diyor. Allah söylediği zaman direndi, büyüklendi. Kime karşı büyüklendi? Allah'a karşı. Ne demek? Yani Allah'ın emrini ikinci sıraya koydu, kendini birinci sıraya aldı. Kendi nefsini tercih ederek kendi nefsiyle Allah'ın emrini örtmüş oldu. Dolayısıyla kendi nefsini tanrı yapıp müşrik olmuş oldu. Eba direndi ve istekbara büyük gördü, büyüklendi. Yani Allah'ın emrini hafife aldı, görmezlikten geldi, kendini üstün gördü, o zaman kafir oldu. Secde etmediği için değil. Secde etmediği için kafir olsaydı, secde etmediği zaman Allah hemen kovardı onu, kovmadı. Adem Aleyhisselam da Allah'ın emrini yerine getirmedi. İşte şu ağaçtan yeme dedi, yedi. Şeytanı kendine düşman bildi, dost bildi. Bu da Araf suresinin 2. sayfasında.
Orada da Adem'le Havva'ya Cenab-ı Hak dedi ki elem enhekuma an tilkume şecera. Sizi bu ağaçtan men etmemiş miydim? Ağaca gidip de yemeyin dememiş miydim? Ve akul lekuma inne şeytane lekuma aduvvun mubin. Sizin ikinize de demedim mi ki şeytan sizin açık düşmanınızdır? Adem'le Havva'ya diyor. Onlar da diyorlar ki Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbi biz yanlış yaptık. Şeytan yanlış yaptığını kabul ediyor mu? Ben doğru yaptım diyor. Üstü kapalı olarak Allah'a yanlışsın demiş oluyor. Ama Adem'le Havva ya Rabbi biz yanlış yaptık diyor. Senin emrin tamam baş üstüne. Biz yanlış yaptık. İşte Adem ve Havva günahkar oluyor. Şeytan kafir oluyor. Tamam mı? Yani Allah'ın herhangi bir emrini bir kişi görmezlikten gelirse, görmezlikten gelmek ne demek? Üstünü örtmektir değil mi? Görmezlikten gelirse, onun yerine başka bir şeyi koyarsa, o yerine koyduğu şeyden dolayı müşrik olur ki elbette başka bir şeyi koyacak. Çünkü o başka şeyle örtecek. Örttüğü için de kafir olur.